Önleyici ve check-up dediğiniz kontrolcü tıbbi hizmet sığınmacıya ve göçmene verilmez. Bu çok açık bir şeydir. Bu Türkiye'de lüzumsuz bir atiye olarak veriliyor insanlara. Bu çok yanlış, çok yanlış. Size bunu söylüyorum. Bu tabii yükünü arttırdı hastanede. Hastanelerde normal insanlar sıraya giremiyor. Önde böyle bir takım herifler ve bunlar organize olmuşlar, oluyorlar. Bunların kahyaları var. Kıyamet koparıyorlar. Oradan giriyor, çıkıyor. Sen de bekle otur burada böyle bütün gün. İşin gücün yok. Bu hekimi de yoruyor, insanları da yoruyor. Hiçbir reaksiyon yok. Hiçbir reaksiyon yok. Bunu başkalarının konuşması lazım. Bu devlet ve toplum işidir diyorum. Ve bu bir beynelmilel meseledir. Çünkü beyin göçü artık beynelmilel bir yaradır. Bir takım ülkelerin bizim sağlık personelimizi kaçırma, elde etme amacı taşıdığı çok açıktır.